Kardeş kardeş geçinme.
O biraz daha da neyse.
Ya o biraz bak yani. Böyle şeyler deme dostum.
Ben diyorum.
Çok yanlış konuşuyorsun.
Yapma ya. Yapma sen yapma. Boş ver.
Yanıma gelsene desin.
Hı?
Kardeşim sen bir şey söyleyeyim mi? Ne bizim tadımızı kaçır ne başka bir şey. Ya, rica ediyorum. Olur mu?
Bak bir buraya gelsenize diye bir kas geldi.
Yok öyle bir şey olmadı.
Bir şey diyeceğim şimdi.
Yok yok arkadaşlar.
Arkadaki bayan arkadaş.
Hı hı.
Biraz ayrılabilir misin? Uzaklaşabilir misin?
Hiç gerek yok o bayanlar bizden ama.
Salın adamı, salın oğlum, adamı salın. Adamı sizden ne yapalım?
Hocam sen de bir kenara çekilir misin?
Dostum sen hiç yapma.
Rica ediyorum. Bir kenara çekil.
Yok yok yapma yapma.
Bak yo yo kenara bir çekil. Bak şimdi.
Tamam. Merak ettim harbiden.
Ananızı götünden sikerim kanka. Ananızın amcına vururum kanka. He? Ananın amına yarrağımı dürerim kanka. Ananın amına yarrağımı vururum kanka. Sikerim ananızın amını. Amına kodumun evlatları size. O ananızı kitabınızı öldürürüm harbiden sizin ha.
Kardeşim yeter. Vallahi yeter. Yapma.
Ne oluyor abi?
Sağ ol.
Tamam mı hocam?
Tamam teşekkür ederim. <laughs> Bir de bunları
Ya senin de ananı sikerim ya lan! Amına koyduğumun çocuğu. Sen ne şey yapıyorsun oradan? Anasını siktiğimin evladı.
İyi misin beyefendi?
yapma kardeşim, yapma yapma. Bak lütfen rica ediyorum.
Beyefendi iyi misiniz?
Yapma. Rica ediyorum sen.